hoş geldiniz değerli izleyicilerimiz. Biliyorsunuz ki 6 aylık enflasyon rakamı açıklandı ve 6 aylık enflasyon rakamına göre devlet memurları ve memur emekleri %7.36 zam aldılar. Peki 65 yaş aylığı alan vatandaşlarımızın maaş zammı ne kadar oldu? Değerli izleyicilerimiz 65 yaş aylığı alan vatandaşlarımızın maaş zammı da Memur maaş zammıyla aynı oranda gerçekleşmektedir. Dolayısıyla 65 yaş üzerindeki büyüklerimize ödenen maaşlar da memur maaş artışı oranında yükselecek. Yani buna göre 65 yaş aylığına da %7.36 oranında zam yapılmıştır değerli izleyicilerimiz yapılacak daha doğrusu. Ee, böyle önemli haberlere anında haberdar olma adına Kanalımız Atasever Haber Eğitim kanalına abone olmayı, bildirim zilini açmayı, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve linkini paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere, hoşçakalın değerli izleyicilerimiz.